Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoyla HK8 ProMax akıllı saatimizi inceliyoruz. 49 mm titanyum kasadan yapılmış saatimiz. Tabii ki de hızlı giriş yaparsak uygulamamız WeFit Pro, iOS ve Android'de çalışan bir uygulamadır. Kutumuzu açtığımızda ilk olarak bizi saatimizde kullanım kılavuzu karşılamaktadır. Kullanım kılavuzu sol taraftan açtığımızda Çince dilde karşılıyor. Sağ taraftan da İngilizce, maalesef Türkçe yok. Fakat buradan görüntülerle kolay bir şekilde anlaşılacak bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Kutumuzun içeriğinde USB-A girişli, eski bildiğimiz USB-A normal girişli şarj kablomuz karşılamaktadır. Manyetik şarj. Manyetik derken bilmeyenlere gösterelim şöyle. Saatimizin arkasına böyle tuttuğumuzda direktmen manyetik şekilde yapışmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde şarj almaya başlamış olmalıdır prize taktığınızda. Ve kutumuzun içerisinde bir adet tırtıklı lastik kordon karşılamaktadır bize arkadaşlar. Gayet kaliteli ve esnek, tüm bedenlere uyumlu olacak şekilde ve kordon kilidi özelliği bulunmaktadır. Kordon kilidi derken şöyle gösterelim. Akıllı saatimizi alıp şöyle bir poşetini çıkartıp size hemen gösterelim. Kordon takacak yerinde şu iç kısımdaki bölüm kordonun demir kısmına temas ettiği zaman kordonu orada kilitliyor arkadaşlar ve çıkmasını veya yerinden hareket etmesini engelliyor. Şöyle takıp bir gösterelim. Şimdi kordonumuzu taktık mı herhangi bir şekilde oynama veya çıkma yapmaz arkadaşlar. Açmak için şuradaki bulunan tuşu basılı tutup sıkı basıp çektiğiniz zaman çıkıyor arkadaşlar. Bu spor yaptığınızda çok gayet yardımcı olacak bir özelliktir arkadaşlar. Gelelim şimdi akıllı saatimize. Gördüğünüz gibi kasa titanyumdan yapılmış kasadır. Bir ekranda dev bir 2.12 inç büyüklüğünde ekran 520 485 piksel ve yan tarafta bulunan iki çift tuş arasında da mikrofon aktif olarak üçü de çalışmaktadır arkadaşlar. Şu yan döner tuşta tık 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 sesle dönmüyor. Sessiz bir şekilde orijinal gibi dönmektedir. Arkasına baktığımızda 4 vidalı kasa olduğunu ve ortada sensörler ve kablosuz şarj yerinin bulunduğunu görüyoruz. Üst ve alt kısımda kordon kilidinin olduğu tuşları görebiliyoruz arkadaşlar.
Yan tarafa baktığınızda dev bir hoparlör görebiliyoruz. Altında hemen spor modu ışığı bulunuyor, aktif çalışmakta arkadaşlar. Şimdi gelelim saatimizi çalıştıralım arkadaşlar. Şu tuşu bir 5 saniye tuttuğunuzda, basılı tuttuğunuz halde size hello diye karşılıyor arkadaşlar. İlk çalıştırmada size talimat falan veriyor. Biz bunu saati önceden çalıştırdığımız için direkt girdi arkadaşlar menüye. Şöyle kadronlara baktığımız zaman çeşit çeşit kadronlar bulunuyor. Zevkinize göre seçebiliyorsunuz. Mesela biz bunu seçelim. Bunun özelliği şöyle arkaya dokunduğunuz zaman havai fişek bir şekli çıkarıyor arkadaşlar ve ekranın ne kadar kaliteli olduğunu gösteren bir özellik. Şöyle alttan kaydırdığımız zaman birkaç tane kontrol edebileceğiniz şeyler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela şu özellik saatin uyanmasına, hareket ettiğinizde şöyle saat kaldırdığınızda uyanıp indirdiğinizde sönmesini sağlayan bir özellik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi şöyle soldan kaydırdığımızda saat ve tarih ve sıcaklığı gösteren ve sık kullanılan uygulamaları gösteriyor. Yukarıdan aşağıya kaydırdığınızda da sosyal medya olsun ve bütün mesajlarınızı ve bildirimlerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sağdan kaydırdığımızda da kalp atışınızı ölçer bir özellik bulunuyor. Aynı zamanda hatırlatalım, bu akıllı saat bir medikal aracı değildir. Doktor verdiği araçlara bu saate kıyaslamayın arkadaşlar. Sadece öngörüş diyebilirsiniz. Mesela şu an kalp atışımı 81 olarak gördüğü gayet normal bir şekilde ve altta da detaylarını bulunduruyor arkadaşlar. Şimdi bir tane daha özelliğe geçersek, mesela şu telefonda video falan çalıştırdığınız zaman veya müzik şuradan değiştirip durdurup sesi yükseltip indir kontrol sağlayabiliyorsunuz. Buradan da nefes antrenmanı yaptıran bir özellik. Bu da etkinlik kaydı. Altta etkinliğin özelliklerini ve detaylarını gösteriyor. Bu da Bluetooth kulaklığa bağlı olduğunuz zaman direkt akıllı saatinizle telefonunuzu çıkarmadan müziği çalıştırıp deneyi değiştirip ve sesi yükseltip indirebiliyorsunuz. Hatta saatin kendisinden bulunan hoparlörden müziği dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Şu an girelim saatin menüsüne. Gördüğünüz gibi menüden ekranın ne kadar kaygın ve akışkan olduğu gözükmektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet akışkan bir ekrana sahip. Dokunmatiği gayet hassas. Hatta bir oyuncak da bulunuyor arkadaşlar. Böyle bir deneyelim isterseniz. Şöyle bilmeyen yoktur bu oyunu. Böyle basılı tuttuğunuzda kuşun böyle bir yere değmeden geçmesini sağlamanız gerekiyor. Allah, ben sıfır oldum. Bakalım siz kaç yapabileceksiniz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle hava durumunu gösteren uygulama. Birkaç tane uygulama buluyor. Tabii ki de uygulamayı isterseniz telefon uygulama üzerinden uygulama indirebiliyorsunuz. Onun da kendisine özel Play Store var. Bu da spor mod. Her türlü sporları görebileceğiniz direkt yan tuştan kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz bu menüye. Spor egzersiz mesela şöyle bastığımız zaman antrenman yaptığınız süreyi ve yaptığınız yerleri yazıyor arkadaşlar. Gelelim diğer özelliklere. Mesela bu da kumanda olarak kullanabiliyor. Telefonu uzakta korup çekmenizi sağlayabiliyor. Şu da hesap makinesi aktif olarak çalışıyor. Öğrenci arkadaşlara yardımcı olabilir. Bu da kalp atışı. Bunu da denemiştik. Akıllı saatimiz mesela şu ekranın parlaklığını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. İndirip kaldırabiliyorsunuz. Ekranınızı uyanmasını istiyorsanız saatini kaldırdığınızda o özelliği açıp tutmanız yeterli oluyor. Saatimizde de bulunan aktif pusula gayet kaliteli bir pusula olduğunu görebiliyorsunuz. Derece derece gösteriyor size. Dört tarafı gördüğünüz gibi dönüyor arkadaşlar. Ve etrafınızda ne kadar açık bir alan varsa o kadar net gösterebiliyor arkadaşlar. Gösterelim. Gördüğünüz gibi ayarlardan kişisel bilgilerinizi ve pil ve bütün ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Hatta birkaç tane dile, Arapça olsun, Türkçe olsun, bütün dillere değiştirebiliyorsunuz akıllı saatin dilini arkadaşlar. Şu yan tuştan da çalıştırdığınız arka planda çalışan uygulamaları görebiliyorsunuz. Buradan da isterseniz kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de akıllı saatimiz suya karşı olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. IP68 ayarında suya karşılık veriyor arkadaşlar.
Bu da rahat bir şekilde elinizi yıkanızda veya suya girdiğinizde hiçbir zarar görmeden kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Saatimizi bu şekilde incelemiş olalım. İsterseniz bir takıp kolumda da görmek isterseniz bir deneyelim, kolumuza takalım arkadaşlar. Böyle kordonumuzu yerleştiriyoruz. Bir dediğimiz zaman kordon kilidin özelliği bulunduğu için yerinden hareket etmiyor. Şekil koluma yerleştireyim. Kolay bir şekilde her bedene uyacak şekilde ayarlanılabilir. Şunu deliğe girdiriyoruz. Bundan sonra kalan kısmını da şuraya yerleştiriyoruz. Aynı zamanda şu demiri istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz. Öne, arkaya, kolunuz artık kendinizin boyuna uyacak bir şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet rahat ve şık duran, tam tamına orijinaline birebir süper kopya olduğunu belirtelim. Gayet şık ve güzel gördüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan kolay bir şekilde ulaşabiliyorum. Ön özelliklere mesela aramalar ve vesaire. Şöyle girip son aramalar mesela. Buradan direkt telefonu çıkarmadan numarayı girip arayabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, HK8 ProMax saatimizin üzerinden hızlı bir şekilde inceleme videosunu gerçekleştirmiş olduk. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Satın almış olan müşterilerin yorumlarını bekliyoruz. Kalın sağlıcakla, hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.